Yani o kadar.
O kadar. 990 lira var burada.
Haldun Hoca nasıl geçti maç?
Zaten kimden alındı?
Çok güzel oynadınız.
Kimde kaç para var hepsi geldi.
E, yok biraz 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 dengesizdi.
Takım oyunu oynadınız.
Bana öyle geldi zaten.
Yo yo iyiydiniz. Sizin kadro çok güzeldi.
Bir şey yazmadım.
Yani çok takım oyunu oynadınız.
Hayır siz değildiniz bu.
He?
Bizim kadro sizden kat kat iyiydi bakınca. Ben Gökhan abime katılıyorum o yüzden.
Evet Gökhan, Gökhan da aynısını dedi. Gökhan dedi ki onlar dedi Kenan orada.
Felaket adam.
Kenan orada diyor. İbrahim seni söylüyor.
Uğur.
Uğur Hoca orada.
Uğur orada. Mehmet Topbaş.
Mehmet Topbaş.
Anladın mı?
Ömer formda değildi.
Arada defans sağlam da sizin.
Hayır kötü bir kadro değil.
Kenan falan da vardı.
Ha, mesela Ömer
Çok
Tabii canım Kenan da
dediğin
çok iyiydi.
sizde mesela yani.
Ya bir kırılma anı oldu abi. O da ben kırılma anlarını size isterseniz söyleyeyim ama futbolda bunlar var yani.
Zaten üçten sonra koptunuz. Üçten sonra.
Tuncay seni saymıyorum. Gecenin yıldızı değilsin yavrum. Pardon.
Eleman şey gözlüğü var.
Turgay diyecektim. Tuncay abi.
Parlıyor, parlıyor muydu?
Allah seyrediyor.
Tuncay abi gecenin yıldızıydı.
lira ver şeyi.
İyiydi. Çok güzel.
Parlıyordum yani.
Kimin gözlüğü?
Benim abi.
Ha, 800 lira daha verdim.
Tuncay abi 3 haftadır
Kardeş senin ölmen gerekiyor artık.
Ben şey
3 haftadır.
Kaleci.
550'nin üstü
Bu hafta bundan sonra abi artık kusura bakma abi.
Sağlam
Sana hayatında başarılar diliyorum.
Ben sana her zaman demiyor muyum?
800 lira daha verdim.
Tuttuğumu yakalarım.
Tutamadım yerim.
Tutamadım mı yerim. Ha orayı mı?
Serap abi çok teşekkür ediyorum. Kırmadın bizi geldin. Şeref verdin.
Ha, rica ederim. Ha, biraz geç kaldım ama şey seyrettiğim şey kısım
Allah razı olsun.
İbrahim skoru
zevkliydi.
Sen gelince gaza geliyor.
Aslan'a söyleme. Aslan duymasın.
Bilhassa şey Süleyman'ın kurtarışları maça damga vurdu.
Aslan duymasın. Skoru aslan duymasın.
Ben gel
Rengi, renk, renk verdi değil mi? Yalnız bir tanesi bir şutta 2.80 uzandı bu adam.
Süleyman abi 2.80 uzandı be.
2.80 başka bir 2.80 uzandı.
ve lütfen kalecimize yaşını soralım.
Vallahi.
Herkes şey yapıyor.
76 mıydı abi?
Süleyman abi.
76 değil mi abi?
Geceleri saymazsan 38.
38.
Evet.
Yani çarpı 2.
Bazı geceleri saymazsak da 52.
Ya o, o gecenin anlamı ne abi? Özel.
Ha, bu onlar
Tuttu.
Maşallah.
Süleyman abi senden.
Nazar değmez inşallah.
Abi o şuttan sonra 2.80 uzandın.
Süleyman abi karşı karşıya kaldım. Karşı karşıya kaldım senle. İkisini de kaçırdım. Senden korktum vallahi. Ne korkunç bir kaleciymişsin sen be.
Vay be, vay be.